Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life karakteri yapıyoruz. Tabii ki de benim tabletimle beraber.
Evet.
Evet, şifremi herkes bilebilir. Tamam, ben dondurdum. Şimdi ben Toca Life'a gireceğim. Burada mıydı? Burada mıydı? Burada değil. Burada doğru buradaydı. Evet arkadaşlar, ben Toca Life'a girdim. İsterseniz şöyle yapayım. İkin girdi. Anne şu an kayıtta değil mi?
Hı hı. Evet canım.
Tamam şimdi. <laughs> Girdi. Şimdi arkadaşlar ben Toca Life'a giriş yaptım. Böyle. Şu an karakterler yerine giriyorum ben. Kendim buradayım. Ee, o yüzden ben kendi karakterimi yapmaya karar verdim. Yeni bir karakter ve benim arkadaşlarımı yapmaya karar verdim. Okul arkadaşlarımı. Şimdi böyle burnu seçeceğiz. Burunun rengi de böyle olabilir. Bakın aynı renkte hem. Şimdi ben saçları seçiyorum. Saçlar kız saçı olsun. Hmm, bu mu olsun? Hayır, ben bunu pek sevmiyorum. Eskiden seviyordum. Ay, tablet düşüyordu az da. Ve videoyu durdurup biz gelelim. Evet, açın. Şimdi ben hangi saçı seçeyim? Hmm. Ya da arkadaşlar böyle kalsın benim saçım. Ben kahverengine bulamak istiyorum. Kaşımı da kahverengine bulamak isterim. Şimdi böyle saçımız kalsın. Tişörtümüz de kalsın. En sevdiğim okul arkadaşlarımı yapacağım. Ee, ama kız olacaklar işte. Hı. Şöyle yapalım. Hı. Şimdi ben kendime bir tişört seçeceğim. Bunu, bunu seçmek isterim. Suluğum da bu olsun benim. Ama olsun, şimdilik değil. Ben kendi karakterimi yapmış sayılırım. Sonradan ben arkadaşlarımı yapmaya geçeceğim arkadaşlar. Hı.
Girsin o. Bakın kendim. Benim yani. Şimdi arkadaşım Begüm'ü yapacağım. Dur, Begüm'ün boyu uzun mu? Evet uzun. Hı. Begüm'ün ağzı nasıl olsun? Böyle olsun bence. Biraz yamuk oldu ama olsun. Begüm'ün de saçı kahverengi olduğu için böyle yapacağız. Begüm'ün saçı böyle olabilir. Böyle olabilir yani. Bakın böyle. Böyle olabilir. Bu arada arkadaşlar niye biz videoyu durdurduk derseniz o yüzden, çünkü tablet kalemimi almam için değil mi anne?
Evet canım.
Benim gözlüğüm, Begüm'ün gö benim gözlüğüm var, Begüm'ün de gözlüğü olsun değil mi anne? Olabilir Begüm'ün gözlüğü. Ben şöyle bir şapka yapmak istiyorum. Ya da dur. Taç olarak Begüm'e ne yapsam, bunu mu yapsam, hayır. Hmm, Begüm'e şöyle bir kıyafet yakışır aslında. <sighs> Ya da böyle mi olsun? Bence bu yakıştı. Ya da bu. Tamam, bu olsun. Burada Begüm'ün çilleri de olsun azıcık da. Ben, ben kendime de çiller yapmak isterim. Begüm'e yaptığım gibi. Begüm'ün de işi bitti. Annem. Hı. Ben kendime çil yapmak istiyorum. Aynı Begüm'ün gibi. Böyle açık yapacağım. Burada ben gözlüğümü çıkartmak... Ay pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Bir dakika, biz durdularım, çıkıp gelelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben Begüm'ü bitirdim.
Şimdi arkadaşlar tabii ki de ben kendi annemi yapacağım. Anne kendine nasıl bir saç ister? İlk dur ten rengine. Ben seçerim senin annem. Canım anam.
Yavrum benim ya.
Anne senin ten rengin çok açık olsun mu? Çok tatlısın ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ay tatlı. Ee, burnumuz da böyle olsun. Ona yakın bir renk yaptım işte, değil mi anne?
Hı hı.
Senin de e, bir çillerin olsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Senin çillerin çok iyi oldu. Senin yanakların da olsun. Bak çok tatlı oldu mu?
Evet canım.
Dur şimdi ben seninkinin rengini tatlı iş yapacağım. Güzel oldu bence. Ee, sonra anne senin tişörtünü kız tişörtü yapacağım.
Saçımı seçmedik.
De saçını zaten seçelim. Hı, dur bir dakika. Neredeydi o saçlar? Saçın hangisi olsun? Hı.
Toplu var ya.
Şu mu?
Başka.
Hmm, şu.
Hayır hayır.
Dur sen seçer misin tablet kalemini al? Hı.
Şu olabilir.
Tamam, bu da güzel. Rengi güzel mi?
Güzel.
Hangi renk olsun saçın?
Güzel bence.
Tamam olsun. Dursun. Bence kahverengi olsun.
Tamam, bu da güzel, evet.
Kaşlarının rengini de kahverengi yaparız.
Hı hı.
Tam olur.
Olur.
Olmadı. Tamam. Hı. De anne ben senin tişörtünü seçmek isterim. Tişörtü demin seçememiştik. Hı. Şu anne tişörtüne çok benziyor. O yüzden büyükler tişörtüne çok benzediği için ben bunu alacağım. Anne senin boyunu da şöyle büyüteceğim.
Tamam.
Hı. Tamam. Evet. Böyle arkadaşım Begüm'ü de yaptım ben. Ee, şimdi arkadaşlar biz Begüm'le em, yani A V M'ye gideceğiz. Dur şimdi biz evimize gidelim değil mi? Nerede bizim musluğumuz? Termosumuzu kaybettik. Biz şu olsun. Anne biz Begüm'le alışverişe gidiyoruz. Tamam kızım.
Dikkatli olun.
Bak Begüm kanka sen de giy bunu.
Ha, ikiz olduk evet. Ben kulaklık takacağım. Ben takacağım. Ben gözlüğümü çıkartsam iyi olur. Çünkü, çünkü kulaklık takacağım için. Hadi gidelim. Anne eve geçelim, oradan ben gideyim.
Tabii ki.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz ekran fotoğrafımı görmediyseniz böyle Sinoğlu yaptım. Sinoğlu'yu bilmeyenlere de söyleyeyim. Böyle e, çok dolu, dolu olan şeyleri de buraya koydum arkadaşlar. Hmm, o yüzden böyle görüküyor. Toca Life'da evimiz burası. Çünkü ben pek ev yapmaya yetenekli değilim. E, yetenekli derseniz de pek yetenekli değilim arkadaşlar.
Bence yeteneklisin.
E,
Diğer oyunda harika evler yaptın.
evet arkadaşlar, bu arada bilmeyenlere sonraki video yarın yarın sabah göstereceğim ben size nasıl ev yaptığımı. Annemin telefonunu ben alıp gösteririm tabletten. Yine tablet kalemimi alırım o yüzden. Hadi bak. Evimize gelmişiz, tamam mı? Hı. Hadi geçelim annem. Hadi geçelim. Şu PlayStation'ları da koyalım. Tamam. Ah, anne biz şimdi Begüm kankamla çıkıyoruz. Evet.
Dikkatli olun tatlım.
E, ben de diyeceğim. Dikkatli olun tatlım. Anne dur bir dakika. Hmm. Ay. Ay. Bay bay yapıyorum. Şimdi git diyorlar, tamam mı? O da film izliyormuş. <sighs> Şimdi arkadaşlar biz tabii ki de A V M'ye gideceğiz. Yani e, alışveriş yerine orada yemek yiyeceğiz. Bakalım bir şarjım kaçmış. Tamam. kırk kırk üç. Tamam. Şimdi biz yemek yerine gidiyoruz. Hı. Ay, şuraya girelim. Girdim arkadaşlar. Hı.
Gel bakalım. Aa, köpek buldum. Aa, çok tatlı kanka. Aa, gelmiş. Şuna bak. Dokunsana tüylerine. Aa, çok tatlı Begüm. Neyse sen bunu elinde tut. Tamam. Aa, minik bir kurbiş buldum. Kurbişli yani şey. Kurbişli şey. Aa kanka ben bak sana kahve buldum. Çok iyi. Hadi bak yemek de varmış. Hadi. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay, sizleri çok seviyorum. Bunu, bunu YouTube'a paylaşacak. YouTube'a paylaşacağız. Bakmayı unutmayın. O yüzden bay bay yaptım. I like you Games.